Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz patiğin yapımını anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok şık bir yaş ölçüsünde patiğimiz. Ben Alize Happy Baby kullandım bunun için. Patiğimiz boğaz kısmı bir düz bir ters lastik, diğer beden kısmını da Selanik modelden oluşuyor. Beyazla ördüm. Şöyle çok şık, çok kolay ve güzel bir patik oldu. Şöyle altını da göstereyim. Şimdi isterseniz başlayalım. Müşterim beyaz istemişti. Ben bir tanesini ördüm. Diğerini de sizinle birlikte örelim. Alize Happy Baby dediğim gibi. Şiş kullanacağız bunun için. 3,5 numarada şişim var. Eğer eliniz bolsa 3 numarayla da örebilirsiniz. Sıkıysa da 3,5'la yapabilirsiniz. Benim gibi. Şimdi şöyle 40 ilmek atarak şişime başlıyorum. Ben bu şekilde başlıyorum. Siz başka türlü başlıyorsanız o şekilde de olabilir. 40 ilmeğimi attım. Şimdi bir düz bir ters şu boğaz kısmından başlıyoruz patiğimize. Gördüğünüz gibi bir düz bir ters, şöyle göstereyim. Buradan böyle başlıyoruz. Lastik kısmını öreceğiz. Şimdi ilkini örmeden alıyorum. Onu düz farz ediyorum. İpimi öne alıyorum ve ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bir düz, ipimi öne alıyorum. Bir ters. 40 tane ilmeğimi bütün bu sıra boyunca bir düz bir ters örüyorum. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi bir düz bir ters ördüm. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Yine örmeden aldım. Bakıyorum ters var sırada. Tersin üzerine ters, düzün üzerine düz. Bu sıramızda da böyle. Bundan sonra bu şekilde ters ilmek gördüğümüzde ters, düz ilmek gördüğümüzde düz olarak öreceğiz. Bunu lastik bilmeyenler için hani anlatıyorum. Belki bilenler sıkılabilir ama bilmeyenleri de düşünelim. Buna tekli lastik deniyor arkadaşlar. Düzleri düz ördüğümüzde yol şeklinde düz çıkıyor. Tersleri de ters örüyoruz. Modelimiz çıkıyor. Bakın şöyle bir düz bir ters. Bunu 18 sıra olana kadar örelim. Evet, lastiğimi 17 sıra ördüm. Şişimdekilerle beraber 18 sıra olmuş oldu. Şimdi Selanik'e başlıyoruz.
Bunun için ilkini örmeden alıyorum. Şöyle ipimi öne attım. Sıradaki ters. Tersleri ters olarak örüyoruz. Selanik'in oluşması için nokta burası. Yani düzleri normalde düz örerken böyle ilmeğin içinden geçiriyorduk. Selanik olması için bir alt sıradan geçiriyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Tersleri ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düzde bir alt sıradan batıyorum. İpimi öne aldım. Tersleri ters, düzleri her zaman bir altından. Arkaya geçtiğimizde de aynı şekilde yapacağız. Tersleri ters, düzleri bir alttan. Bu şekilde 14 sıra ördüğümüzde de Selanik'imiz oluşmuş olacak. Şimdi bu şekilde 14 sıra örelim. 14 sıra Selanik örgümü ördüm. Bakın böyle kabarık kabarık oluyor. Çok güzel. Şimdi artık örgümüzü bitirdik. Patiğimizi keseceğiz. Kesmesini de göstermek istiyorum. İki ilmeği bir arada örüyoruz. Çıkan ilmeği soldaki şişime takıyorum. Yine ikisini bir örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Bütün ilmeklerimi kestim. İpimi de kopardım. Şimdi şu başlangıç yerindeki ipime iğneyi geçirdim. Eğer burası kısaysa yeniden ip takabilirsiniz. Şimdi böyle iki ucunu birleştirip buradan böyle, daha sonra da şurayı dikeceğiz ve patiğimizi bitireceğiz. Dikmeyi de göstereyim dedim. Şöyle önce karşıya sabitliyoruz böyle iki kenarı. Daha sonra ikisini bir dikiyorum. Eğer sizin başka türlü dikme yönteminiz varsa öyle de yapabilirsiniz. Yani ben böyle yapıyorum diye illa böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde kenarlarını birleştiriyorum. Şimdi dediğim gibi böyle devam edelim. Daha sonra şurayı da dikelim ve en son bitmiş halini göstereyim. Evet, şöyle kenarlarını olduğu gibi diktim. Şimdi şöyle kalıbımızın içinde de görmenizi istiyorum. Kalıbınız yoksa da zaten bebeğin ayağına giydirdiğinde de görürsünüz. Bakın şöyle çok güzel, çok şık, çok da kolay bir model. Hepinizin örmesini tavsiye ediyorum. Patiğimizi bitirdik. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.